Merhaba, Aklım Yolda'ya hoş geldiniz. Ben Cimrilik Ustası Esra. Uzun yolda saatlerce sürecek bir yolculukta güvenlik ve konforun değeri hiçbir şeyle ölçülemez. Bugün sizinle uzun yola çıkmadan mutlaka dikkat etmeniz gereken dokuz noktayı paylaşacağım. Hazır mısınız? Uzun yola çıkmak mutlaka önceden hazırlık gerektiren güç bir iştir. İster akraba ziyareti, ister iş seyahati olsun, uzun yola çıkmadan önce hem aracınızın hem de araç içinde yapılması gerekenleri önceden iyice kontrol etmek gerekir. Hadi önce aracınızda kontrol etmeniz gereken başlıklardan başlayalım. İşe önce motor bölümünden başlıyoruz. Motor yağının tam olduğundan emin olmalıyız. Benzer şekilde soğutma suyunu da kontrol ederek eksiksiz olduğundan emin olmamız gerekiyor. Seyahat edeceğiniz bölgedeki mevsim ve hava koşulları gerektiriyorsa da antifriz eklemeyi unutmayın. Kaputu açmışken cam suyunu da mutlaka kontrol etmelisiniz. Uzun yolda birden biten cam suyu emin olun çok can sıkıcı oluyor. Kontrollerimizi fren ve fren sistemi kontrolleriyle devam edeceğiz. Unutmayın, frenler hem sizin ve sevdiklerinizin hem de başkalarının hayatını kurtarır. Uzun yola çıkmadan mutlaka frenlerinizin sağlıklı çalıştığından emin olun. Fren gücünüzde azalma varsa ya da balatalarınızdan ses geliyorsa frenlerinize baktırmadan yola çıkmayın. Gelelim lastiklere. Aracınızın yola temas noktası olduğu için yürüyen aksam ve lastiklerin kontrolü son derece kritik. Rot ve balans ayarının kontrolü hem konforunuz hem de güvenliğiniz için son derece önemli. Bozuk rot balans ayarı sadece yüzlerce kilometreyi titreyen bir direksiyonla ya da yalpalayan bir araçla gitmek zorunda kaldığınız için sinirinizi bozmaz. Aynı zamanda aracınızın ve sizin güvenliğiniz için de tehlike yaratır. Düşünün, birkaç ton çeken ve yüksek hızda seyreden aracınızın yola temas ettiği alan iki avucunuzun içi kadar. Aracınızın yol tutuşundan viraj alışına, hatta fren performansına kadar her şey bu iki avuç içi alana bağlı. İşte lastiklerinizin kontrolü bu yüzden hayati öneme sahip. Uzun yola çıkmadan önce lastiklerinizin diş derinliğini ve lastiklerinizde hasar olup olmadığını mutlaka kontrol ettirmelisiniz. Ayrıca lastik basıncını kontrol edip fabrika tarafından önerilen değerlere ayarlamalısınız. Düşük ya da yüksek lastik basıncı aracınızın yol tutuşunu ve fren performansını doğrudan etkiler. Son olarak aracınızın kalbi motorsa kalbin içinde akan kan da yağdır. Uzun yola çıkmadan önce aracınızda bir yağ sızıntısı olup olmadığını mutlaka kontrol etmelisiniz. Yağ sızıntısı sadece yağ eksilmesine yol açmaz. Aynı zamanda aracınızdaki daha büyük bir arızanın da işaretçisi olabilir. Bu kontrolleri dikkatlice yaptıysanız aracınız artık uzun yol için hazır ve güvenli demektir.
Uzun yolda güvenlik kadar konfor da önemli. İşte uzun yolda sizin ve sevdiklerinizin konforunu artıracak, yolculuğunuzu keyifli hale getirecek önerilerim. Ailenizle seyahat ediyorsanız her aile ferdinin sıkılmamak için yanlarına istedikleri eşyaları almalarını öneririm. Bir tablet, oyuncak, dergi ya da seyahat yastığı uzun yol için harika eşlikçilerdir. Yol boyunca belirli aralıklarla mola vererek hareket etmenizi ve kaslarınızı esnetmenizi tavsiye ederim. Hem kan dolaşımınızı rahatlatmak hem de yolculuk sonrası kas ağrılarını azaltmak için hareket etmek ve esnemek birebirdir. İhtiyaç molaları ve yol üzeri alışverişler için yanınıza mutlaka bozuk para almalısınız. Yolculuğu keyifli hale getiren şeylerden biri de müziktir. Tüm yolcuların ortak zevklerine göre hazırlayacağınız çalma listeleri yolculuğunuzu herkes için daha eğlenceli kılacaktır. Müzik hazırlığı yaparken yolculuk süresini göz önüne almayı unutmayın. İstenmeyen durumlarda hazırlıklı olmak daima önemlidir. Gerekli ilaç ve ilk yardım malzemelerinin araçta kolayca erişilebilir bir yerde olduğundan emin olun. Küçük çocukla seyahat ediyorsanız mide bulantısı yolculuğu tatsız hale getirebilir. Naneli şekerlemeler ve sıvı geçirmeyen poşetler elinizin altında olursa rahat edersiniz. Uzun yol gözler için de oldukça yorucudur. Bu yüzden güneş gözlüğü veya sürücü gözlükleri kullanmanızı mutlaka öneririm. Uzun yol, aklı yolda olanlar için çok eğlencelidir. Yolculuğun kendisi bile yıllar sonra hatırlanacak keyifli anılarla doludur. Yeter ki güvenliğiniz ve konforunuz için gerekli bu önlemleri alın. Ben Cimrilik Ustası Esra. Bütçenizi koruyacak önerilerimiz için diğer videolarımızı izlemeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.